Merhaba arkadaşlar, dokuzuncu sınıf yeni konumuzdan devam ediyoruz. Atomun tarihsel yolculuğu. Şimdi ilk olarak biz Dalton atom modelini görüyoruz. Dalton maddelerin atom denen çok küçük yapılardan oluştuğunu söylüyor. Ve bu yapıların içi dolu küreler olduğunu, bölünemeyen, parçalanamayan bir küre, berk bir küre olduğunu söylüyor. Ve bunların herhangi bir yük içermediğini, yani nötr olduğunu ileri sürüyor. Ve bir atomu, yani örneğin hidrojenin atomlarını ele aldığımızda hidrojenin atomları kendi içinde özdeştir diyor. Yani bu ne demek? Hidrojen için düşündüğümüzde bütün hidrojen atomları birbirinin aynısıdır. Ancak başka bir element ele aldığımızda oradaki atomlar birbirinden farklıdır diyor. Ve bir reaksiyon sonucunda, yani kimyasal bir süreçte atomlar bölünemez ve parçalanamaz veya dönüşemez olduğunu söylüyor. Ancak Dalton'un atom modelinde burada hataları gözlemliyoruz. Bunlar ne? Bir kere içi dolu bir küreden bahsediyor. Ancak biz Dalton için şunu söyleriz. İçi dolu bir küre değildir. Da atom dediğimiz yapı içi boşluktan oluşur. Ayrıca Dalton nötron, proton ve elektron gibi yapılardan, yani atom altı parçacıklardan hiç bahsetmemiştir. Onun haricinde atomların bölünemez ve parçalanamaz olduğunu söylemiştir. Ancak atomların e, yüksek enerji isteyen, yani atom bombası gibi radyoaktif tepkimeler gibi süreçlerde parçalanabildiklerini öğreniyoruz. Bu yüzden de Dalton'un atom modeli her ne kadar atom için bir ilk varsayım olsa da yeterli bir kanun, yani yeterli bir teori değildir. Daha sonrasında Thomson atom modeli geliyor. Şimdi Thomson, Thomson e, atom modelini üzümlü bir keke benzetiyor. Neden üzümlü bir keke benzetiyor? Çünkü Thomson eksi yükün, yani negatifin varlığından yola çıkarak şunu söylüyor. Eksi bir yük var ve bu yükün kütlesi çok düşük. Bu kadar küçük ve kütlesi düşük bir madde olsa olsa atomun içerisinde olabilir. Ancak kütlesi düşük olduğu için bu atom içerisinde gömülü halde olmak zorunda. Aslında atomun yapısı bir kek mantığında düşünürsek hamur kısmının artıdan oluştuğunu, içerisindeki eksilerin de üzüm taneleri gibi içinde gömülü olduğunu söylüyor. Ve böylece şu yorumu yapıyor. Yapı, yani atom artan oluşan bir yapı ve içerisinde eksi kutuplar gömülü halde bunun nötr kalmasını sağlıyor. Kütlenin birçoğu ise iç, e, pozitiften geliyor. Yani neredeyse hepsi pozitiften geldiğini söylüyor. Ve yaklaşık olarak da on üzeri eksi sekiz santimetre boyutlarında olduğunu söylüyor. Ancak Thomson'ın eksikleri şu. Atomun İçerisindeki artı ve eksi yüklerden bahsederken aslında içi dolu demiş oluyor. Yani üzümlü kek modelini ileri sürdüğünde içi dolu demiş oluyor. Ancak biz atomun yine içi dolu olmadığını görüyoruz ve artıların ve eksilerin bu şekilde homojen bir dağılım içerisinde olmadığını ileri sürüyoruz. Daha sonrasında ise Thomson atom modelinden sonra Rutherford atom modeli geliyor. Neden? Rutherford atom modellerini incelerken Thomson'ın atom modelinin e, varsayımını test etmeye çalışıyor ve bunun için altın bir levha deneyi kuruyor. Altın levhaya artı ışınlar göndermeye başlıyor. Diyor ki eğer yapım Thomson'ın söylediği gibi sadece artıdan oluşuyorsa o zaman gönderdiğim artı ışınların bana geri dönmesi gerekli. Eğer Thomson'ın söylediği gibi değilse o zaman deney içerisinde bunları görürüz diyor ve artı ışınlar göndermeye başlıyor. Bir süre sonra artı ışınların çoğunun arka taraftaki levhaya geçtiğini görüyor ve Thomson'dan sonra Rutherford şöyle bir yorum yapıyor. Diyor ki atom modeli Thomson'ın söylediği gibi olamaz. Çünkü bütün yapı artıdan oluşmuş olsaydı gönderdiğim artı ışınların yani alfa tanelerinin arkaya geçmemesi, bana geri dönmesi gerekirdi. İçi dolu da olamaz. Çünkü içi dolu olsaydı o zaman artı ışınların içeride gömülü kalması gerekirdi. Demek ki atom içi boşluklu bir yapıdır diyor. Yani çoğunluğu boşluktur çünkü çoğu arkaya geçmiştir diyor. Çok küçük bir kısmının geri döndüğünü gören Rutherford pozitif yükün varlığını ancak pozitif yükün çekirdek denen çok küçük bir alanda olduğunu ileri sürüyor. Daha sonrasında da elektronlar için ise şu yorumu yapıyor. Gönderdiğim artı ışınlar dümdüz arkaya geçmedi. Yani ışın oldukları için dümdüz geçmesi gerekirdi. Ancak dümdüz arkaya geçmedi. Demek ki içerisindeki eksi kutuplar bunları çekerek bunların yön değiştirmesine, yani dümdüz gitmek yerine ivmelenmesine sebebiyet verdi. Ve bu sayede Rutherford'da şunu gözlemliyoruz. Çekirdek dediğimiz bir varlığı, yapının yani atomun çoğunun boşluktan oluştuğunu, eksi yüklerin ise çevresine dağınık halde, yani dağınık halde dolaştığını, rastgele bir hareketliliği olduğunu görüyoruz. Ve böylece Rutherford atom modelinde aslında biz ilk defa çekirdek denen maddeyi görüyoruz. Ancak eksi yüklerin hala net bir tanımı yok. Yine e, atomun çapı hakkında Thomson'la uyumlu on üzeri eksi sekiz santimetre olduğunu düşünüyor. Çekirdeğin çok daha küçük on üzeri eksi on iki, on üzeri eksi on üç santimetre olduğunu ileri sürüyor. Ve diyor ki artı yükler eksi yüklere eşit. Yani tıpkı Thomson gibi artı ve eksinin birbirine eşit olduğunu ileri sürüyor. Şimdi daha sonrasında Rutherford'dan sonra Bohr atom modelini görüyoruz. Neden Bohr atom modelini görüyoruz? Çünkü Thomson'a göre, yani Rutherford'a göre elektronlar serbest hareketlilik yapıyordu. Ancak Bohr bunu açıklamak için katman teoremini ileri sürüyor. Şimdi katman teoremini ileri sürerken de şundan bahsediyor.
Elektronlar diyor çekirdeğin çevresine rastgele hareket edemez. Çünkü rastgele hareketlilik şunu söyler. Çekirdeğin içerisine düşmeleri gerekir. Çekirdek pozitifken elektronlar serbest hareketliliği çekirdeğe doğru çekilmesine ve atomun hacim kaybetmesine yol açar. Ancak böyle bir şey görmüyoruz. Ve burada spektrum dediğimiz bir olay ileri sürüyor ki aslında buradaki spektrumdaki olay şu. Tıpkı bir e, üçgen prizma gibi bir prizmaya siz ışık gönderdiğiniz, yani bir ışık gönderdiğinizde prizmanın farklı yerlerinden farklı renkler çıkar. Bunun sebebi ne? Prizmanın kalınlığı. Yani üçgenin üst kısmıyla alt kısmının kalınlık farklılığı ne yapacak? Üçgende renk ışığın kırılmasına ve farklı renkler çıkmasına yol açacak. Yani aslında doluluğu. İşte Rutherford Bohr da bundan yola çıkarak şunu söylüyor. Diyor ki biz maddeleri incelediğimizde, yani bir alev deneyi dediğimiz bir deney yaptığımızda elementleri yaktığımızda farklı renkler gözlemliyoruz. O zaman diyor elektronlar serbest hareket edemez. Her biri bir katmandadır ve katmanın doluluğu renk değişimi yapar. Bunu da absorpsiyon ve emisyon süreçlerinde ışık spektrumuyla açıklıyor. Yani örneğin bir elementi ele aldığımızda çek birinci katman, ikinci katman ve üçüncü katmanı düşündüğümüzde birinci katmandaki bir elektron enerji yüklediğimizde bunu absorbe edecek. Yani kendine doğru emecek. Daha sonrasında sıçrama hareketiyle birinci katmandan ikinci veya üçüncü katmana sıçrayacak. Ve burada turunu attıktan sonra enerjisini tekrar dışarı vererek emisyon hareketini yapacak. Yani bu da ne olacak? Enerji dışarı verip ışıma yapacak. Ve bu ışımada biz spektrum dediğimiz kısmı göreceğiz. Yani farklı renk açığa çıkmayı. İşte Bohr diyor ki eğer diyor element, elementlerdeki elektron hepsi aynı hareketliliği yapsaydı o zaman biz hepsinde aynı ışımayı görürdük. Ancak her bir elementin farklı ışıdığını, yani bir havai fişeği düşündüğümüzde farklı renklerde olmasının sebebi katmanların farklılığı. Birinci katmandaki bir elektronla ikinci veya üçüncü katmandaki bir elektronun enerjiyi emmesi ve bu enerjiyi dışarı atmasında farklı renkler açığa çıkar diyor. Ve bu sayede aslında katman varlığını biz Bohr'da görüyoruz. Ve enerji verdiğimiz durumlara da uyarılma diyor ve bunlara uyarılmış atomlar ismini söylüyor. Mesela burada da yine absorpsiyon, yani enerjiyi alması, sıçraması ve enerji vererek emisyon sürecini, yani ısı ışık yaymasını gözlemliyoruz. İşte bu sayede Bohr atom modelinde katman varlığını ileri sürmüş oluyor. Ancak Bohr'un yetersizliği şurada. Bohr hiçbir zaman hidrojenden daha yüksek elektrona sahip, yani işte helyumun bir tane vermiş, lityumun iki tane vermiş hali gibi sadece bir elektronu kalmamış elementlerle çalışamıyor. Bu da Bohr'un atom modelinde her ne kadar katmanı ileri sürse de e, tam yapıyı, yani bütün elementleri açıklayamamış oluyor. Şimdi buraya kadar atom modellerini toplarsak mantığı çok basit. Öncelikle şunu söylüyoruz. Dalton, Thomson, Rutherford ve Bohr. Dört temel atom modelimiz var ve çok basit bir mantıkla işliyor. Önce bilgi en genişten gidiyor ve dara doğru öz- özellemeye başlıyor. Yani Dalton'a göre atom modeli sadece bir küre. İçerisinde ne artı ne eksilerden bahsediyorum ve bölünemez parçalanamaz olduğunu söylüyorum. Thomson'a geldiğimizde atom modelinde artık artı ve eksilerin varlığını söylüyorum ancak yerleri hakkında hala fikrim yok. Rutherford'a geldiğimde artık artının yerini söylüyorum ve içinin boşluk olduğunu ekliyorum. Bohr'a geldiğimizde ise artık atom modelinde eksinin de yerini söylemiş oluyorum. Yani en genel bilgiden en özel bilgiye doğru gitmeye başlıyorum. İşte atom modellerini bu şekilde açıklayabiliyoruz. Şimdi peki bizim yeni müfredatımızda ne var? Modern atom teorisi dediğimiz bir yapı var. Modern atom teorisi ne işimize yarıyor? Çocuklar, modern atom teorisi tüm elementleri açıklamamıza yarayacak. Önce atomun içine bakalım. Atomda ne var ve biz bunu nasıl açıklayacağız? Atomun artık genel yapısı hakkında konuştuk. Atomun içinde neler var? Atomun içerisinde çekirdek ve katman dediğimiz yapı var. Çekirdek proton artı nötrondan oluşan, katman ise sadece elektronların olduğu kısım. Şimdi biz şunu söyleyebiliyoruz. Çekirdek kendi içerisinde proton, nötron, elektron ise katmanlarda dönen kısım ve bir atom modelinde şöyle bir görüntü bekliyoruz. Yani çekirdeğin ve elektronların çevreye döndüğü. Şimdi biz bir atomu tanımlarken şunlardan bahsederiz. Elektronun kütlesi proton ve nötrondan çok küçüktür. Bu yüzden de yaklaşık bin sekiz yüz kırk kat daha küçük olduğu için elektronu kütle iç hesabına katmayız. Kütle bizim için proton ve nötrondan gelir. Nötron ki çok daha geç bulunmuştur. Yani proton ve elektronun keşfi e, nötrondan çok daha erkendir. Nötron gerçekten e, bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Chadwick tarafından bulunmuştur. Şimdi biz bir elementi tanımlarken proton için artı yüklü tanecik deriz. Yani çekirdeğin yüklü taneciği. Nötron için ise negatif veya artıdan bahsetmeyiz. Nötr yüklü, yani çekirdeğin yüksüz taneciği deriz. Elektrona geldiğimizde ise eksi kutuplu, yani negatif yüklü, çekirdek dışında bulunan, katmanlarda bulunan tanecik deriz. Ve bunları gösterirken de P artı, N sıfır, E eksi olarak gösteririz. Yükleri de artı bir, sıfır ve eksi bir olarak gösterilir. Proton ve nötron çekirdekte bulunurken elektron çekirdeğin çok daha dışında bulunur. Ve bir elementi yazarken şunları kullanırız. Sol üst köşe, kütle numarası, diğer ismiyle nükleon sayısı. Daha sonrasında nötron sayısı, atom numarası yani diğer isimleri, proton sayısı, ve çekirdek yüküdür. Şimdi biz bir elementte sadece yazdığımız iki sayı vardır. Şurası ve burası. Eğer varsa iyon yükü. Peki bunlar ne, neden böyle? Çünkü bir elementin protonu kaçsa nötr haldeyken elektronun da o kadar olmasını bekleriz. Yani buradaki fosfor eğer iyon yükü içermeseydi on beş atom numarası, yani on beş protonu aslında on beş tane elektronu olması anlamına geliyordu. on beş mol diyoruz daha doğrusu. Ve kütle de burada verilmiş otuz bir. Peki nötronu neden yazmıyoruz? Çünkü kütlenin ise şundan geldiğini biliyoruz. Proton ve nötronun toplamı kütleyi verecek. O zaman ben bir elementin protonunu biliyorsam kütleden çıkarttığımda nötronu bulabiliriz diyoruz. Sağ üst köşe ise iyon yüküdür. İyon yükü ne anlama geliyor? Elektron aldığı veya verdiği elementin, yani aldığı elektron veya verdiği elektronu ifade eder. Eğer eksi ise alıyor anlamına gelir, artı ise veriyor anlamına gelir. Şimdi hemen bir örnekle bunu yapalım. Şurada küçük bir örnek yazalım. Örneğin bir demir elementi. Şurası elli altı olsun, burası yirmi altı olsun. Şimdi proton sayısı veya atom numarası ya da çekirdek yükünden bahsediyorsak hepsi aynı yirmi altıdır. Nötron sayısından bahsediyorsak elli altı eksi yirmi altıdan otuzdur. Elektron sayısından bahsediyorsam yine yirmi altıdır. Kütle numarası veya diğer ismiyle nükleon sayısı yine ne olacak? elli altı gelmek zorunda. Şimdi eğer bu elementim, demirim elektron alıp verse ne olurdu? Yani yirmi altı, elli altı ve burası diyelim ki artı iki. Bir de bunun yirmi altı, elli altı ve eksi iki olduğunu varsayalım. İşte burada proton sayısı, nötron sayısı ve kütle numarası değişmedi. Aslında kütlem yani nükleonum elli altı, protonum, atom numaram veya çekirdek yüküm yirmi altı, elektron sayım değişken olacak. Bakın nötronum da değişmedi ancak elektronum değişken. Neden? iki adet vermiş, yani burada elektronum yirmi dört, iki adet almış yirmi sekiz. Eğer artı ve eksi yük görmüyorsak proton sayısı direkt olarak elektrona eşit. Ancak artı ve eksi yük varsa proton sayısı elektrona eşit değildir diyoruz. Ve bu sayede biz bir elementi tanımlayabiliyoruz. Neden bunları öğreniyoruz? Çünkü proton sayısı bir sonraki kısımda, yani modern atom teorisinde elektron dağılımlarında işimize yarayacak. Bir sonraki videoda modern atom teorisini yapacağız ve sonra da bir sınav çalışma kağıdı yükleyeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutluluklar dilerim.